Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu video içerisinde söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi kişisel analizim ve kendi kişisel görüşümdür. Sizler de kendi yatırımlarınızı, kendi analiz ve araştırmanızı yaparak, kendi haber takibinizi yaparak yapabilirsiniz. Bir izleyenimiz benden FUN ve KMD birimlerin analizlerini istemiş. Ben de tabii ki kırmadan hemen müsait oldum. İlk anda işe koyuldum. Şimdi ilk birimimiz FUN arkadaşlar. FUN birimi. Bu birim için öncelikle söylemek istediğim birkaç şey var. Bu benim gerçekten beğendiğim bir birim. Marjin oynadığım zamanlarda, yani daha doğrusu marjinle işlem yaptığım zamanlarda gerçekten çok güzel kazandığım birimler bu birim, FUN birimi benim. Fakat marjin işlemi artık bıraktım ve spotta işlem yapmak istediğim bir birim değil şu an. Bunu söylemek istiyorum. Neden? Çünkü şöyle tarihine de baktığımızda, geçmiş grafik verilerine baktığımızda çok fazla anlık pump yiyen bir coin. Yani her yerde inanılmaz büyük iğneleri var. Son zamanlarda da öyle olmuş işte 2 Ağustos'ta aynı şekilde. Daha 4 gün önce 13 Ağustos'ta aynı şekilde. İşte buralarda gerçekten anlık yükselişi çok fazla olan bir birim ve gerçekten takip etmek zorunda olduğunuz bir birim. Ben satın alım yapmanızı veya işte alım satım yapmanızı önermiyorum bu birimde. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi hedeflerine baktığımızda, analizlerine baktığımızda son mumu kırmızı yaktığı için destek noktalarından bahsedelim. 0.022 civarında bir destek noktası mevcut. Şu an burayı test etmekte arkadaşlar 4 saatlik grafikte. Günlük kapanışı umalım ki 0.022 üzerinde yapsın FUN birimi. Burada bizim en çok dikkat etmemiz gereken nokta olumsuz senaryoda, yani düşen senaryoda 0.022 civarındaki desteğin aşılmaması arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız burada başlayan bir yükseliş 12 Ağustos saat 7'de başlayan bir yükseliş arkadaşlar. Yani 4-5 mumda %31 yükseltmiş. %31.36 yükselmiş ve bu aslına bakarsanız sağlıklı bir yükseliş değil. 5 tane 4 saatlik mumdan bahsediyoruz. Yani %30 yükselme gerçekten çok sağlıklı olduğu söylenemez. Zaten videonun ilerleyen saniyelerinde RSI değerlerine baktığımızda RSI'den tepki yediğinde göreceğiz arkadaşlar. Ve çok hızlı bir yükselme olduğu için kendisine bir destek noktası alamadı. Ve Yani 15 Ağustos civarında, işte 15-16 Ağustos'ta da burada kendisine çok kuvvetli olmayan iki kez test edilmiş, pardon 3 kez test edilmiş olan bir destek noktası yarattı kendisine. O da 0.022 ve gerçekten çok hızlı bir şekilde yükselmiş olduğu için de 22 noktasını aşarsa artık 19'lara kadar düşme ihtimali var. Neden? Çünkü 22 ile 19 arasında kuvvetli diyebileceğimiz destek noktaları yok. Belki geçmişten veriler elde edilebilir. Fakat işte 20 noktasında belki bir destek noktası alabiliriz. Psikolojik olarak, aynı zamanda grafiksel olarak da birkaç kez teyit edildiğini görebiliyoruz. Fakat gerçekten dikkat etmemiz gereken nokta 22. Eğer buralardan satın almışsınız arkadaşlar ve kısa vade yatırımcısıysanız bu birimin 22 altında gün kapatımı durumunda ben stop verirdim bu birime. Bunu da söyleyeyim. Şayet 22'yi kırarsa da burada bir yükselen trendimiz var bizim değerli dostlarım. Buradaki yükselen trendde turuncu kesik çizgiden bahsediyorum. Destek alma ihtimali var. Yani buradaki turuncu çizgiden de destek alma ihtimali var tabii ki. Bunu da söylemekte fayda var. Ardından 20, 2776 ve 0.020 civarında bir destek noktamız mevcut. Zaten açıklama kısmında göreceksiniz. Size bu grafiği paylaşacağım arkadaşlar. Canlı bir şekilde oradan takip edebilirsiniz. Şunu hatırlatmakta fayda var. Eğer anlatım tarzımı beğendiyseniz, video içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de beğenmemiş, yani dislike butonu da basın, yani ona göre ben de kendimi bazı konularda geliştirmeye çalışayım. Ve neden beğenmediğinizde lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Burada 0.19 diyelim buraya şöyle. 0.19'da 18.585 civarında, yani bu aralıkta da kuvvetli diyebileceğimiz bir destek noktası mevcut. Olumlu senaryoda bizim ilk kısa vade hedefimiz FUN birimi için değerli dostlarım. Şöyle yapayım. 0.023420 civarı. Biraz daha bunu 23.700 yapalım, hatta bunu silelim. 0.023700 kısa vade ilk hedefimiz olabilir. Ardından sizlere öneri olarak söylüyorum bunu, tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan satış yapabileceğiniz nokta 0.025 690 700 yapabilirsiniz bunu. Yani buradan bir direnç almış. Neden oradan direnç almış diye bakacak olursanız da göreceli güç endeksi indikatörü, yani bu göstergeye göre görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu noktada dikey çizgiye bakın. Aşağı doğru iniyoruz. Buradaki RSI değeri çok yükselmiş tam bu noktada ve bir tepki almak zorundaydı. RSI bu şekilde çalışıyor çünkü. Onun tepkisini almış aslına bakarsanız. Yani çok kuvvetli bir direnç noktası değil. Buranın aşımı durumunda da 26 civarında, yani 0.026900 civarında bir direnç noktası mevcut. Buraya hedef olarak almam ben sizin yerinizde olsam. Neden? Çünkü çok kuvvetli değil. Burayı aşması gerçekten kolay olacak ve bunu da söylemekte fayda var. Olumlu senaryoda ise dikkat etmemiz gereken nokta belki biraz daha kısa orta vadeye kayabilir. Fakat 0.026800'ün üzerinde gün kapatması arkadaşlar. Çünkü aynı burada hani dedim ya çok hızlı yükselmiş, kendisine destek noktası oluşturmamış diye. Tam da bu noktada şöyle biraz daha yakınlaştırayım sizler için. Tam da bu noktada hızlı bir şekilde düşüş yaşadığı için kendisine herhangi bir direnç noktası algılamadı. Yani yapmamış. Kendisine bir direnç noktası yaratmamış. Bu yüzden 26.800'den sonra 31.500'e kadar yükselmesi gerçekten kolay olacaktır ve bu da size fazladan %18'lik bir kar sağlar. Bu da hiç az yani bir kar oranı değil arkadaşlar. Dediğim gibi olumlu senaryoda dikkat etmemiz gereken nokta 26.800, ardından 31.500 ve 34.500 civarında iki adet direnç noktamız mevcut. FUN hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi sıradaki birimimiz KMD. Gerçi bunu paylaşacağım şimdi. KMD'de de şunu söyleyeceğim. Çok yatay yükselmiş bir birim. Evet, birkaç kez güzel mumlar, yeşil mumlar yakmış fakat onun dışında hep yatay bir şekilde istikrarlı ve çok sağlıklı bir şekilde büyüyen bir birim. Yükselen ve kar oranı sağlayan bir birim. O yüzden olası düşüşlerde kendisine çok fazla destek noktası yaratmış bu birim. Şimdi son mum yeşil. Bu yüzden olumlu senaryolarından bir bahsedelim. Kısa vade ilk hedef, belki gün içinde bile gelme ihtimali olan ilk hedefi değerli dostlarım 1 dolar 26 sent, ardından da 1 dolar 32 sent geliyor. Burada önemli olan nokta olumlu senaryoda 1 dolar 32 sent. Çünkü buranın aşımı durumunda artık 1,5 dolarlara kadar kolay bir şekilde gelme ihtimali var. Çünkü çok kuvvetli bir direnç noktası bulunmuyor önünde. Tabii ki bu yükselme noktalarına bakarken, daha doğrusu yükselme anlarını izlerken grafiğin mutlaka RSI veya MACD gibi indikatörlere, göstergelere bakmaktan çekinmeyin. Yani bakın hatta arkadaşlar. Neden? Çünkü bunlar çok fazla işe yarayan ve gerçekten %80, %70 ihtimalle doğru çalışan indikatörler arkadaşlar. Çok basit Yorumlaması var bu indikatörün de. Benim videolarıma bakarak ya da internetten çok basit bir şekilde araştırarak 2 dakikanızı almaz. Bu indikatörlerin kullanımını öğrenebilirsiniz. 1.32'den 1.50'ye gelene kadar da RSI'dan bir tepki yeme ihtimali var. Sonra yalancı çıkmayalım. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi hedef olarak söylüyorum. Dirençleri bahsedeceğim. 1 dolar 50 sentten yani 1,5 dolardan sonra da hedef olarak benim kendime hedef olarak belirlediğim yerde 1 dolar 86 sent arkadaşlar. Ama oraya çıkana kadar tabii ki direnç yiyeceği bazı küçük noktalar olacak arkadaşlar. Bunu biraz daha yukarı çekelim. 1.68 ve 1.72. Burayı belki bir bant olarak alabilirsiniz. Yani hatta direkt şöyle yapalım burayı. Burayı şöyle alalım. Burayı bir direnç bandı olarak alabilirsiniz. Dediğim gibi ardından da 86, 1 dolar 86 sent civarlarına geliyor bu birim hedef olarak. Peki olumsuz senaryoda bizleri neler bekliyor? Önündeki ilk hedef arkadaşlar, ilk destek noktası hiç de kuvvetli olmayan 1 dolar 16 sent civarı. Zaten son 4 saatlik mumda da bunu denemiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buranın kırılımı durumunda, ki kırılmaktan kastım altına 4 saatlik kapanış ya da günlük kapanış yapması. Bir gene aralığımız var her zaman söylediğim gibi. 1.12 ile 1.08 arasında bir bant bulunuyor. Önemli noktamız da olumsuz senaryoda burası. Buranın altında gün kapatımı durumunda ya da 4 saatlik kapanışlar yapması durumunda artık 0.98 ve 0.91'lere kadar gelme ihtimali var. Yani burası gerçekten çok önemli çünkü bir destek noktası bulunmuyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yükselen trendten, istikrarlı bir şekilde yükselen trendten şu an bahsedemeyiz. Hani belki şöyle bir şey çekilebilir. O da çok kuvvetli olduğu söylenemez. Yani çok fazla teyit edildi söylenemez arkadaşlar. Ama gene kalsın. Eğer üçüncü kez teyit ederse de çizdiğimiz analiz doğru diyebiliriz. Burada şunu da ek olarak söylemekte fayda var. 1 dolar 32 sent ve 1,5 dolar civarlarını Fibonacci indikatörü desteklemekte. Yani gerçekten kuvvetli bir direnç ve hedef noktaları olarak belirleyebiliriz arkadaşlar bunu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz, kanalımı beğendiyseniz lütfen 2 saniyenizi ayırarak kanalıma abone olun ve beğenmediğiniz veya anlatım tarzımda değişiklik görmek istediğiniz yerleri de yorumlarda veya Discord kanalımızda, Telegram kanalımızda bana bildirirsiniz. Gerçekten çok minnettar kalırım sizlere. Umarım herkes sağlıklıdır. Herkes güzel karlar elde ediyordur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.